Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar Dalaman Karaçalı Mahallesi'nde. Evet arkadaşlar, Muğla Dalaman Karaçalı Mahallesi'ndeki Evet arkadaşlar, tanıtımını yapacağımız daire şu üçüncü kat arkadaşlar. Girişte sayarsak dördüncü kat. Apartmanın içerisine girmeden önce etrafı göstermek istedim arkadaşlar. Burası Karaçalı Mahallesi diye geçiyor. Şu aracın doğru yerden sol tarafa dönerseniz pazar yerine gidersiniz. Hemen pazar yeri şu binanın arka kısmında kalıyor. Yani yaklaşık olarak buraya 50 metre uzaklıkta. Şimdi evin içerisine girip balkona çıktığımızda civarda neler var neler yok. Oraları da zaten göstereceğim sizlere. Arkadaşlar yeni yapı burası. Merkeze çok yakın arkadaşlar. Mahalle olarak da Karaçalı Mahallesi diye geçiyor. 190 metrekare brütü, 170 metrekare neti olan <clears throat> 4+1 dublex bir daire arkadaşlar. Asansörlü. Şimdi apartmanın içerisinden başlayarak dairemize kadar gidelim. Arkadaşlar Audi görüntülü kamera sistemi var. Asansörümüze biniyoruz. Arkadaşlar asansörden iner inmez hemen sol tarafımızdaki tam karşıya düşüyor açıkçası. Bu daire. Bismillah deyip girelim. Arkadaşlar içeride ışık yakamayacağım çünkü buranın elektrik abonesi sayacı daha alınmadı. Elektrikle alakalı problem yok. Sadece abonesi alınmadığı için açık değil. Apartmanda zaten ışık var. Koridorları görüyorsunuz.
Evet, şimdi girelim içeriye. Arkadaşlar dairemize girdiğimizde sol tarafımızda büyük bir tuvalet banyo var. Şöyle gösterebildiğim kadar göstereceğim arkadaşlar. Gerçi resim de atabilirim araya ama yani karanlıktan çok gözükmüyor. Gayet büyük, kullanışlı duşakabini var. Sol tarafta iki tane odamız var arkadaşlar. Odamızın bir tanesi bu. Diğeri de bu arkadaşlar. Gayet büyük, kullanışlı. Ufak değil arkadaşlar. Dediğim gibi net 170 metrekare 4+1 dublex. Şimdi alt katı tanıtıyoruz. Bu arada içeride kullanılan Amerikan kapılar var arkadaşlar. Beyaz kullanılmış. Model olarak da güzel bir model. İki odadan da arkadaşlar balkona çıkabiliyorsunuz. Burası giriş katın iki odasının balkonu arkadaşlar. Balkon gayet büyük. Korkulukları cam ve alüminyum kullanılmış arkadaşlar. İkinci katın balkonuna çıktığımızda şöyle soldan sağa doğru manzarayı göstermek istiyorum. Şöyle önce bir etrafını göstereyim. <clears throat> Karşısında neler var neler yok. Bunlara bakalım. Burası sokak yolu arkadaşlar. Şimdi karşısında iki tane bina var. Şu şekilde. Zannediyorum, ben öyle tahmin ediyorum. İlerleyen dönemlerde bunların da yıkılıp yenisi yapılabilme olasılığı yüksek. Arkadaşlar şu binanın sağ tarafına doğru gittiğinizde merkeze varıyorsunuz. Şu binaların arkası, hemen arkası da Dalaman pazar yeri. Evet, şimdi diğer odanın balkonundan balkona çıktık. Buradan da içeriye girelim diğer odaya. Arkadaşlar holümüz gayet ideal büyüklükte. Hani girişte bir dar alanla karşılaşmıyorsunuz. Çelik kapımız gayet şık. Hemen karşıda 4 kapaklı, neredeyse tavana kadar portmantomuz var. Ana kapıdan içeriye girip sağa döndüğümüzde büyük bir salonla karşılaşıyoruz arkadaşlar. Şöyle açayım kapıyı tamamen. Şimdi salonumuza kapımızdan girelim.
Yukarıya çıkan merdivenimiz. Karşıdan salonu bir daha almak istiyorum. Evet arkadaşlar, gayet büyük, kullanışlı bir salon. Mutfak dolapları da mutfağı da bayağı bir geniş, kullanışlı. Arkadaşlar kullanılan malzeme gerçekten kaliteli. Mutfak tezgahı suya dayanıklı ahşap kullanılmış arkadaşlar. Sudan zarar görmeyen bir cins bu. Ama ne cins olduğunu bilmiyorum açıkçası. Ama sudan etkilenmiyor. Salonda arkadaşlar tavan tamamen ahşap yapılmış ve stop lambalar takılmış. Yani şu an içeride ışık yakamadığım için görüntü kalitesi biraz düşük olabilir ama ben yine de burayı çekmek istedim. Ve ahşapın kalitesi de gerçekten çok güzel. Görüntü olarak da çok şık durmuş arkadaşlar. Evet, yukarıya çıkalım şimdi. Arkadaşlar yukarıya çıkılan merdiven ferforje ve ahşap basamaklar kullanılmış. Şöyle jelatinini kaldırayım. Bu dairemiz sıfır arkadaşlar. Hiç kullanılmadı. Evet, şimdi yukarıya çıkalım. Yukarıya çıkıp sola döndüğümüzde bir odamız var arkadaşlar. Üst kat olduğu için burası çatı arkadaşlar. Ama şurasının, yani çatının en düşük seviyesinin yüksekliği 2 metre arkadaşlar. Bakın tabandan tavan olan çatının en düşük olan noktası 2 metre. En uzun olan noktasını göstereyim. En uzun olan noktası da arkadaşlar tabandan tavana kadar 3 metre.
Evet, odamızın bir tanesi buydu. Diğeri bu arkadaşlar. Diğer odadan çok az küçük. Nedeni ise balkon var orada arkadaşlar. Bu arada bu odadan da o balkona ulaşabiliyorsunuz. Diğer odadan da balkona ulaşabiliyorsunuz. Buradaki yükseklik payları da aynı arkadaşlar. Yani şurası 2 metre, karşısı 3 metre arkadaşlar. Buranın balkonu arkadaşlar bayağı bir büyük. Yaklaşık olarak bir 10 metre uzunluğunda, 2 metre genişliğinde bir balkonu var. Bu balkondan da arkadaşlar civarın görünümü. Şu an ben çekimi akşam saatinde yapıyorum arkadaşlar. Yani dediğim gibi görüntü kalitesi biraz düşük olabilir ama fikir de verir size. Sonuçta sıfır bir yapı. Arkadaşlar bu katta da dubleksin ikinci katında da yine tuvalet banyo var. Aynı büyüklükte. Zaten giriş kattakinin hemen üstünde bu. Evet arkadaşlar, Dalaman Karaçalı'daki 4+1 brüt 190 metrekare, net 170 metrekare olan dairemizin tanıtımını yaptık. Hatalarımız, kusurlarımız olmuş olabilir. Sürçülisan etmiş olabiliriz. Şimdiden çok çok özür diliyoruz. Nacizane elimizden geldiği kadar bir tanıtım yapmaya çalıştık. Arkadaşlar akşam güneş batmaya yakın bir saatte buranın çekimini yaptık. İçeride de elektrikle alakalı abone alınılmadığı için içeride ışıkları da yakamadık. O yüzden görüntü kalitesi biraz düşük olabilir ama acelemiz olduğu için ben buranın çekimini hemen bir an önce yapmak istedim. Şöyle üzerinden geçecek olursak arkadaşlar, Dalaman Karaçalı Mahallesi diye geçiyor burası. Çarşı, pazar, okul, sağlık ocağı buralara çok çok yakın mesafede. 50 metre ileride sağlık ocağı, 50 metre ileride pazar yeri, sebze pazar yeri. Çarşı merkeze Dalaman'ın tam göbeğine yaklaşık 100-150 metre uzaklıkta. Ama şehrin gürültüsünden de biraz uzak. Zaten civarda balkondan yaptığım çekimde etrafı zaten görüp anlayacaksınız. Merkezi bir yerde arkadaşlar. 4+1 190 metrekare brütü, 170 metrekarede neti var. Kullanılan malzemeler gerçekten kaliteli.
Salonun tavanında ahşap kullanılmış, mutfak tezgahında ahşap kullanılmış. İkinci katın yani çatı katı diye tabir ettiğimiz yerdeki en düşük seviye 2 metre civarında. Balkonları büyük, geniş, asansörlü, güvenlik sistemli, Audi sistemini kullanıyor bu bina. Arkadaşlar burası 4 katlı, her katta 8 daire, toplamda 32 daire var. Ama balkona çıktığınızda, evinize girdiğinizde o kalabalığı zaten hissetmiyorsunuz. Yani etrafınızda çok böyle bir balkon kalabalığı yok. Birbirinizi görmüyorsunuz desem yalan olmaz. Arkadaşlar tanıtımımız bu kadardı. İzlediğiniz, dinlediğiniz ve vakit ayırdığınız için çok çok teşekkür ediyorum sizlere. Arkadaşlar bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. Uzaktan gelecek olan arkadaşlara, yatırım yapmak isteyenlere, almak isteyenlere videoyla tanıtım ve sunum yapmaya çalışıyoruz. Resimden ziyade video bizim için daha mantıklı geliyor. Daha iyi anlatabiliyoruz size burayı. Sözü daha fazla uzatmadan çok teşekkür ederim. Sağlıklı günler dilerim. Allah'a emanet olun.